Motosiklet istasyonundan hepinize selamlar güzel dostlar. EICMA iki bin yirmi beş videolarımız tam gazıyla devam ediyor ve çok özel bir alana geldim. Piaggio, Moto Guzzi, Vespa, Aprilia grubun standına geldim. Şimdi böyle motosiklet özelinde videolar yapıyoruz. Bir de böyle stand videoları çekiyoruz güzel dostlarım. Şimdi gelin istiyorsanız bu aslında Moto Guzzi de beni çok heyecanlandırıyor, onu da söyleyeyim. Bu güzel sanat eserlerinin de içerisinde olduğu standı birlikte gezelim. Şimdi buraya geldiğin zaman böyle kocaman bir alanla bu grup seni karşılıyor. Moto Guzzi, Piaggio, Vespa, Aprilia hepsi burada. Ve her zaman olduğu gibi tabii ki de Moto Guzzi'nin çok güzel motosikletleri yine buraya serpilmiş durumda. Burada ilk gördüğünüz makine Stelvio modeli. Stelvio bildiğiniz gibi geçen sene Türkiye'ye gelmeye başladı ve onunla beraber de çok güzel bir seven kitlesi oldu. Tabii ki de çok yüksek adetlere, çılgın adetlere ulaşmıyor fakat kullananın sevdiği bir motosiklet. Bu makinede özel bir rengi, özel bir renk çıkmış bu sene. Ben bu modelin bu rengini daha öncesinde görmemiştim. Güzel bir renkle çıkmış. Bildiğiniz gibi Stelvio şaft aktarmayla beraber geliyor. Şaft aktarma var. Elektronik süspansiyonları yok. Hatırladığım kadarıyla elektronik gaz kolu var. Bir de hızlıca size buradaki teknik özelliklerini gösterelim. bin elli C C'lik bir motor bloğu var. Oldukça kuvvetli, büyük hacimli bir motor bloğu var. yüz on beş beygir güç ve yüz beş Newton metrede tork üretiyor. Bence Stelvio'nun en büyük özelliklerinden biri güzel dostlarım. Hem bu tasarımın bu kadar güzel olması hem de makinede şaft aktarmanın kullanılmış olması Stelvio'yu gerçekten de öne çıkartan özelliklerden biri oluyor güzel dostlarım. Bu tarafa doğru geldiğimiz zaman bak yine orada yine mesela burada bir şu rengi var. Bir de bu tarafta böyle biraz daha griye kayan bir rengi var. Bu gri renkle beraber de arka tarafa çantalar koyulmuş durumda. Çantalarla beraber hani makinenin aslında oyan bir şekilde bu şekilde çantalarla da seyahat edilebileceği anlatılmış. Bu rengini de ben çok sevdim. Şurada bir de bir koruma kullanılmış. O koruma çok enteresanıma gitti. Hmm. Bak şunu ben ilk defa görüyorum. Böyle bir korumayla beraber gelmiş. Bu rengi biraz daha buna benzeyen bir renk vardı fakat özellikle şu renginin yeni geldiğini, şu arkadaki renginde yeni olduğunu söyleyebilirim. Burada V seksen beşi görüyoruz. V seksen beşlere geldiğimiz zaman da yine özel renkler, güzel renkler kullanılmaya başlanmış. Zaten ilk gördüğümüz şey V şeklinde konumlandırılmış, alışılagelmişin dışında hani motosiklete paralel bir şekilde değil de dikey bir şekilde yerleştirilmiş olan V şeklinde konumlandırılmış motor bloğunu görüyoruz. V seksen beş Travel modeli. Bu Travel biliyorsunuz Türkiye'de zaten vardı ve çantalı bir şekilde geliyordu. Yine çantalı bir şekilde Türkiye'ye gelecektir diye tahmin ediyorum ve bu rengini de gerçekten yani çok beğendim. Güzel bir renk yapmışlar. Onunla beraber başka bir değişiklik var mı diye bakıyorum. Başka bir değişiklik yok. Renkte yapılan bir iyileştirme varmış gibi gördüm güzel dostlarım. Şimdi şöyle içerilere doğru gelelim. Bir de şurada şey yapmışlar bak görüyorsun. Motosikletleri şöyle Raf şeklinde şuraya yerleştirmişler. Onunla beraber de güzel bir vitrinsi bir hava var. Yine V seksen beşin başka bir rengini görüyoruz. Buraya geldiğimiz zaman Moto Guzzi V yedi Stone'la karşılaşıyoruz. Bu bir customizasyona uğramış anladığım kadarıyla. Hatta motosiklet kullanılmış, yani kullanılıp getirilmiş buraya. Hatta şöyle yaklaştığın zaman da böyle burnuna yakıt kokusunu da alıyorsun. İşte bu Cafe Racer tarzı indirilmiş, gidon biraz daha aşağı indirilmiş. Bu ne demek? Bu şekilde bu motosikletleri aldığınız zaman da istediğiniz şekilde custom hale getirebiliyorsunuz demek. Şimdi şöyle biraz da arka taraflara doğru gideyim. Arka taraflarda da Moto Guzzi standında ne varmış ne yokmuş diye size göstermek istiyorum. Yine buraya geldiğimiz zaman V yedileri görüyoruz. V yedilerin çeşitli modellerini görüyoruz. Benim, benim en çok burada dikkatimi çeken şeylerden biri de şu V yedi. Dikkatimi çeken demeyeyim, Türkiye'de vardı çünkü bu. V yedi Special şu tel jantlarıyla beraber acayip güzel duruyor. Yani şunu söyleyebilirim. Hani bunun da teknik özelliklerini göstereyim size. sekiz yüz elli C C, altmış yedi altmış sekiz beygir, seksen Newton, şaft, seksen Newton metre şaft aktarmalı bir motosiklet. Hani Moto Guzzi burada aslında şöyle, yani Moto Guzzi'nin hiçbir zaman şöyle bir hedefi olmadı. Ben çok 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 yüksek adetler satacağım. Öyle bir amacı olmadı. Her zaman ne istedi biliyor musunuz? Az satayım, öz satayım, bir fan kitlem olsun dedi. Hatta bak şurada da çok güzel bir rengi var. Yine bu da V yedi değil mi? Evet, V yedi Sport. Aslında V yedi Stone ve Special'i biliyordum ama Sport'u bilmiyordum. You're looking very good my friend. Ee, ve bu renginde yeni gördüm. Kardeşimiz de mükemmel duruyor yani. Bu yine teknik özelliklerine girmiyorum ama şu renk çok güzel olmuş. Ve yani Moto Guzzi'nin bu standı yine böyle bir sanat eseri formatında bir stand olmuş. Vallahi ben Moto Guzzi'leri hep çok seviyorum. Hatta bir şey daha göstereceğim. Bak baba, şu rengi de makinenin çok güzel. Bu rengi de gördüm, hatta Instagram'da paylaştım. Şu renk de böyle biraz Afrika Twin'i de andıran bir rengi var. Maceracı bir renk diyelim buna. Bu renk de çok hoşuma gitti. Şimdi yine bu grubun içerisindeki Moto Guzzi, Aprilia, Vespa, Piaggio bunlar hep beraber zaten hareket eden bir grup halinde satılan motosikletler. Şimdi de Aprilia'nın olduğu standa geldik. Şimdi Türkiye'ye gelmedi diye hatırlıyorum. Hani geldiyse de test etmedik. Tuono dört yüz elli yedi. Geçen sene bunu tanıtmıştık aslında. Tuono dört yüz elli yedi geçen sene EICMA'da çıkmıştı. A ikiye uyumlu hatırladığım kadarıyla, evet, A ikiye uyumlu bir naked bike gelmişti. Bunun bir de racing tarzı vardı, bir de Tuono'su var, Tuono'su vardı bunun. Baktığın zaman kırk yedi nokta altı beygir güç, kırk üç buçuk Newton metre tork, dört yüz elli yedi C C tam olarak A ikinin sınırında dolaşan bir naked bike yapmıştı. Daha öncesinde Türkiye'ye R S dört yüz elli yedi gelmişti. Fakat Tuono dört yüz elli yedi gelmemişti güzel dostlarım. Bence özellikle de hani bu M T yirmi beşten motosiklete başlayan, onu kullanan tayfanın çok seveceği, güzel olabilecek bir motosiklet. Yine burada renkli ekranla geliyor. Bu renkli ekranın içerisinde işte şeyler var. Bu işte lapleri, yani bu mesela tur atmaya başladım diyelim şeyde, pistte. O pistteki turlarını sayabileceğin, saniyeni tutabileceğin şekilde ayarlanmış aslında yarışçı bir D N A'yı taşıyan bir ekran da var. Oldukça da güzel durduğunu söyleyebilirim. Şöyle ileriye doğru ilerleyelim. Şimdi bu tarafta çok böyle sallayacak yenilik ortalığı ne var diye sorarsanız, isterseniz hani burada yine Tuareg'in yenilenmiş, renklendirilmiş, hani ufak tefek makyajda farklılıklar yapılmış halleri var. Fakat bence en çok dikkat çekecek şeylerden biri, yani Türkiye'de özellikle de, şimdi burada Ares'ler, Mares'ler var. Bunlar zaten inanılmaz güzel. Fakat bence Türkiye'de en çok dikkat çekecek olan şeylerden biri Aprilia standında. Size onu göstermek istiyorum. Ve karşınızda Aprilia S R G T dört yüz. Biliyorsunuz Türkiye'de G T iki yüz oldukça sevilmişti. Güzel bir kitlesi vardı. Ve bununla beraber de hani alanın böyle ne diyeyim mutlu olduğu, kullandığı, biraz ikinci elde de çok güzel fiyata alınabiliyordu. Benim çok yakın dostlarım da aldı. Alanın böyle mutlu olduğu, kullandığı bir skuterdu. Bir de dünyada bu S U V tarzı motosikletlere olan ilgi arttığı için bu tarzı artık satıyor. Hatta şuraya gelelim. Şu taraftaki böyle biraz daha güzel gözüküyor. Hani etrafı boş gözüküyor. Her zaman olduğu gibi tasarım konuşarak başlayalım güzel dostlarım. Ön tarafta agresif çizgilerin olduğu tam bir S U V motosiklete ait bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Gündüz farları burada çok güzel bir şekilde yerleştirilmiş durumda. Motosiklete şöyle yandan baktığınız zaman gerçekten de S U V tarzının tam anlamıyla ifade eden bir skuter olduğunu söyleyebilirim. Arka tarafa doğru geldiğimiz zaman şu şekilde tasarlanmış bir kuyruk var ve rezervuarlı süspansiyonlar yine burada dikkat çekiyor. Büyük bir egzoz var. Büyük bir egzozla beraber geliyor yine skuter. Ve şu kısma geldiğimiz zaman da burada Piaggio gruptan alışık olduğumuz tasarım kalitesinin buraya da yerleştirildiğini söyleyebilirim. Ön tarafta T F T bir ekranımız var. T F T bir ekranla beraber geliyor. Hani artık çağın gerekliliklerini burada da görmeye başladık. Ve ayarlanabilir bir ön siperliği var. Bu ayarlanabilir ön siperlik mekanik olarak ayarlanıyor. Ben hani gördüm burada ayarlandığını ama şu an ben ayarlayamadım. Ve en çok merak edilen şeylerden biri de tabii ki de motosikletin sel altı alanı. Sel altına geldiğimiz zaman dört yüz C C'lik sınıfta değerlendirildiği zaman oldukça geniş olduğunu düşündüğüm bir sel altı alanı ile geliyor. Tabii ki de Forza iki yüz elliler, Yamaha iki yüz elliler gibi kocaman bir sel altı yok. Fakat full face bir kask alıp yanına da ekstradan ekipman koyabilecek şekilde bir buraya alan açılmış durumda. Sele altı alanı var. Ve şu yükleme eşiği de oldukça güzel güzel dostlarım. Geniş bir yükleme eşiği var. Bununla beraber geliyor. Yine tasarımda dikkatimi çeken şeylerden biri şu ayak pedlerinin tasarımı çok güzel bir şekilde buraya yerleştirilmiş durumda. Ve kapattığınız zaman böyle çirkin bir görüntüyle karşılaşmıyorsunuz. Motor bloğu performansına geldiğimiz zaman şuradan bakalım hemen istiyorsanız. Tek silindirli dört yüz C C otuz altı beygir güç üreten bir motor bloğu var güzel dostlarım. Ve önde tek diski var. Arka tarafta diskle beraber geliyor ve A B S ile ve traction kontrolle birlikte geliyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ya şu sele kalitesi, sele kalitesini ben beğendim. Güzel bir sele kalitesi var. Güzel bir sele kalitesiyle geliyor. Tabii ki de güzel şeylerden biri de makinenin anahtarsız çalıştırmasının olması güzel dostlarım. Anahtarsız çalıştırmada artık bu tarz skuterlarda olmazsa olmaz. Şurayı açamadık. Burası benzin yeriydi ama burayı açamıyoruz. Ve hemen Aprilia grubun karşı tarafında Piaggio grubun ürünlerini görüyoruz. Piaggio'da zaten hani yine Beverly dört yüzler burada, Medley'ler burada, hani M P üçler burada. Piaggio'nun sevilen klasik motosikletleri yine bu alanda. Fakat Piaggio'da hani bizim ülkemiz adına çok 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 büyük bir yenilik var mı sorusunun cevabı bu yıl iki bin yirmi beş yılında EICMA'da e, hayır, evet değil yani. O yüzden şimdi bir de size Vespa'nın alanını göstereyim. Vespa'ya gidelim. Vespa'da neler varmış diye. Bu arada tabii şimdi Aprilia'yı orada çok hızlı geçtik ama R S'ler, işte V dörtler falan filan onlar da yine o biçim orada duruyor. Onları hani çok anlattığımız için tekrar tekrar yanlarına gitmiyorum. Vespa'ya geldiğimiz zaman Vespa yine böyle tatlış, sempatik, güzel bir ortamın içerisinde kullanıcısını karşılıyor. Bak adam motosiklete özel stand yapmış. Yengenizle beraber geldim fuara. Vespa'ları çok sever. Her kadın kullanıcının Vespa'yı sevdiği gibi benim eşim de Vespa'yı seviyor. Orada şimdi geldi mesela buraları dolaştı. Dedi ki ya Vespa'da aslında böyle tasarımlarda çok büyük bir değişiklik yokmuş dedi. Sahiden de öyle. Vespa'nın belki de olayı da biraz bu. Yıllar içerisinde tasarımlarını hep belli bir çizgide tutarak, belli bir kalitede tutarak kullanıcıya aslında aldığı şeyi kaliteli hissettiriyor. Biliyorsunuz bu çok sık tasarım değiştirme işleri çoğu zaman sıkıntıdır. Fakat Vespa her zaman, bak şu arka taraftakini de gerçekten bizim sevdiğimiz bir renk. Vespa bu çizgiyi koruyarak güzel dostlarım yine fuardaki yerini almış. Aprilia, Vespa, Moto Guzzi, Piaggio standından anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz paylaşabilir, yorum yapabilir ve abone olabilirsiniz. Ayrıca motosiklet istasyonu olarak beni Instagram'da ve TikTok'ta bulabilir ve takip edebilirsiniz güzel dostlarım. Bu bölümlük anlatacaklarımız bu kadardı. EICMA iki bin yirmi beş videolarımız tam gazıyla devam ediyor. Takipte kalın. Görüşmek üzere.